Merhaba arkadaşlar, Filiz'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir kar yağışı var. Çok da hoşuma gidiyor. Bir Selim Yaşar'la indik bir aşağıya. Hani yoğun yağdığı için hani duramadık, kaçtık geldik yukarıya tekrardan. İnşallah hava yumuşarsa kardan adam yapacağız Selim Yaşar'la. Size azıcık böyle kar manzarası çekmek istedim. Çok da güzel oldu. Her yer bembeyaz. Arkadaşlar bugün birlikte bir mercimek çorbası pişirelim. Buradan da anlaşıldığı gibi akşama mercimek çorbamız var. Bugün hani çocuklara dedim bir mercimek çorbası yapayım. Dışarıda da hava da soğuk, hani iyi de gider diye düşündüm. Bunu da sizlerle birlikte yapmak istedim. Ben soğanımı bir soyayım. Aslında arkadaşlar mercimek çorbasına hani bazıları havuç atıyor, patates atıyor. Güzel oluyor. Hani ben de bir yaptım, denedim ama bizimkiler hani öyle içmiyorlar. Tek sade mercimek olacak. Çocuklar içseler hani benim için sorun değil. Ben her yemeği çok severim. Dur yıkayayım.
Hani buradan benim amacım mercimek çorbası tarifi vermek değil. Hani birlikte yapalım diye. Herkesin kendine göre hani bir yapım şeyi vardır, tarifi. Kimi sebzeli yapar, kimi sade yapar. Kimisi içerine un koyar, kimisi koymaz. O yüzden hani ben de mercimek çorbası tarifi vermek değil niyetim. Hani birlikte dedim şu çorbayı yapalım diye düşündüm. Arkadaşlar dün de söylediğim gibi, hani dünkü videomda da söylediğim gibi, videomu izlerken like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız daha daha çok sevinirim. Çünkü aboneye gerçekten benim ihtiyacım var. Daha hani yeterli aboneye ulaşamadım. Bu da sizlerin sayesinde olacak. İnşallah sizler destek verirseniz yeterli aboneye ulaşacağım. O zaman beni daha sık göreceğiniz, daha çok göreceğiniz. Ben bunun altını bir yakayım. Akşama bir salata yapayım, bir makarna pişireyim, bir mercimek çorbası. Daha ne olsun arkadaşlar. Bugün de öyle olsun.
Ben mercimeğimi de yıkadım. Da çöpüme bir atayım. Ben sizler şöyle getireyim. Sizler nasılsınız bu arada arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben de görüyorsunuz uğraşıyorum. Kendi halimde. Yeşilliklerimi de yıkadım, suyu süzsün dedim. Bulaşıkları yıkarken onları da yıkadım, aradan çıkardım. Salçamı koydum içine arkadaşlar.
De böyle bir çevrile dursun bu. Nanemi de ekleyeyim ben içine. Bu nane de kendi bahçemden kurutmuş olduğum nane. Aşağıda var nanem diyeyim. İnşallah yazın görürsünüz. Çekerse. Herhalde bu kar hani havayı soğuğa çekecek, donma olayı olur gibime geliyor. Çünkü çok soğuk dışarısı. O yüzden aşağıda patateslerim vardı. Onların nem üstünü örttüm geldim. Azıcık da pul biber attım içine acılatsın diye. Çünkü acı seviyorlar. Ben çorbam için bir sıcak su alayım buradan. Arkadaşlar düdüklüde mercimek çorbası yaparken hani böyle bir kaynasın. Ondan sonra kapağını kapatın. Ağzı açık bir kaynasın bu. Çünkü hemen kapağını kapatırsanız taşıyor, böyle fışırlıyor, işte batırıyor her yere. Allah korusun hani patlama riski bile var. Hani ben de bilmezdim de bana da bir arkadaş söyleyeli, hani ben de öyle yapıyorum. Ağzı açık kaynasın, ondan sonra kapatın kapağını. Kaynamaya başlayınca.
Arkadaşlar benim çorbam 2-3 dakika kaynadı. Ondan sonra kapağını kapattım. Arkadaşlar benim çorbam pişti. Düdüklüden tencereye aldım. Böyle. Hani boşalttım, düdüklümü de yıkadım. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer tarafta da makarnam pişiyor arkadaşlar. Bunu yine yoğurtlayacağım birazcık. Birazcık da salçalı yapacağım. Çünkü bazen bir çocukların bir ucu salçalı seviyor, bir ucu yoğurtlu seviyor. Arkadaşlar ben yine sarımsaklarımı aldım elime. Soydum. Görmüş olduğunuz gibi kepçe yolları kuruyor arkadaşlar. Gördüm. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Daha hala kar yağışı devam ediyor. Allah'a şükürler olsun ki yağıyor yani. En azından toprak suyunu alır arkadaşlar. Gerçekten güzden beri hani doğru düzgün ne yağmur yağdı ne kar yağdı. Çok şükür diyorum. Başka ne diyebilirim ki? Arkadaşlar bu sarımsaklarımı ben doğradım. Hani leğende karıştırmayı düşündüm. Daha bol olsun diye. Daha önce de yaptığım gibi bardağla hemen ezeceğim işte. Şöyle altına bez koyayım da size fazla ses olmasın. Eşim de bugün eski Gümüş'teki bahçemize gitti arkadaşlarıyla beraber. Karda yemek yapacaklarmış. Şimdi siz diyebilirsiniz hani sen niye gitmedin? Arkadaşlar erkekler arasında arkadaşları vardı birkaç tane. Onlarla birlikte gittiler. Ben bu sarımsağımı ezdim.
Makarnam azıcık daha var. Birazcık dirili daha pişmemiş. Ben bir yoğurdumu katayım. Yoğurdu bazen hani elimde yapıyorum. Bazen hazır alıyorum. Sabah Selim Yaşar'la pasta yaptık. Hem canlı dersi vardı, hem canlı ders yaptık. Teneffüs aralarında pasta yaptık. Onu da sizlere çekmek isterdim ama şarjım bitiyordu yani. Ben buraya hani teneffüs aralarında şarja takmak zorundaydım telefonumu. O yüzden çekemedik. Sizlere de göstereyim. Biraz canı Selim Yaşar yedi tabii ki ama şöyle güzel bir şey oldu arkadaşlar. Bunun yapımını da sizlerle gerçekten paylaşmak isterdim ama daha yeni de söylediğim gibi şarjım bittiydi, o yüzden paylaşamadım. Ben bu yoğurdumu kaldırayım, sarımsaklarını yerine kaldırayım. Arkadaşlar ben de daha yeni söylediğim gibi makarnamı yoğurtladım. Üzerine de yapmış olduğum sosu dökeceğim. Şimdi biz yemeğimizi bir yiyelim.
Ceketimi giyemem lazım.
Arkadaşlar Hüseyin işten geldi, cığır açıyor şimdi bize.
Hüseyin abi bekle beni, kara atacağım sana.
Hüseyin tamam gel gel bu yanına. Arabanın tekerine kadar aç çığırı. Ha geri yaptıraraktan gel.
Ha?
Geri öyle kuruyeyle açaraktan gel. Ha. Bir de şu aşağı şey aç. Arabanın yerini. Benim hamaratı olan bize çığır açıyor arkadaşlar.
<laughs>
Ha. Ha öyle yap oğlum. Kuruyen ardını onunu sürtele. Ha ha ha.
Anne çekil bakayım Hüseyin abi.
Oğlum iyi bas ayağını Selim kayan.
Dur Hüseyin abime oradan kar topu.
Arkadaşlar Selim de gayrete geldi bu arada.
Kar topu gelecek.
Oh! Ha, Hüseyin eriğin dibine kuru oğlum karın.
Anam.
Selim Yaşar'ın da arayıp bulamadı zaten.
<laughs>
Ha Selim.
Ne?
Hı. Garaja kadar aç oğlum, şeyi aç. Aç kapıyı.
Al sana.
Lan Selim'i bırak Hüseyin. Lan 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 üstü hep battı Hüseyin, hasta olur abisi.
Koş yukarı koş koş.
Hüseyin Selim'i kara yıktı arkadaşlar.
Koş yukarıya.
Çekil bakayım.
Dur Selim, dur Selim.
Anam.
Ha oğlum, ha oğlum.
Tamam bu kadar.
Selim, Selim üstün cibi olur ama eve gelince.
Al sana. Anne dağ gibi kar yağmış anne.
Benim bu Hasan Hüseyin pek hamarat arkadaşlar. Her işi yapar. Elinden her iş gelir.
Babam geçebilir mi kız buradan arabayla?
Geçer arabayla geçer de kendi eğledikten sonra eve şuradan cığırdan gelsin. Çok güzel bir kar yağıyor. Bakın Selim Yaşar abisi kar atıyor kuruğuna. Selim bağrını cırcırını çekseydin Selim.
Koş abi hadi yukarı çıkın, hasta olacağız hadi.
Al sana.
Gelin gelin gayrı gelin.
Ya biraz daha oynayalım Hüseyin abimle kartopu anne.
İnşallah Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar sabaha kadar böyle bir devam eder de. En azından toprak suyunu alır. Güzel olur.
Oğlum araba geçer yeter. Bari gelirken o kureye getir yine buraya yukarıya. Şu işçikler de kuru gel Hüseyin de buz tutmasın.
Ha.
Süpürgemizi getir Selim haydi. Sabahın kuru şu işçikleri süpürürüm lan gel lan.
Hadi oğlum yukarı koşuyor koş.
<laughs>
Lan koşma yukarı.
Üstün mahvoldu Selim Selim.
Bak. Bu kadar da olacak. Böyle işte bayağı.
Arkadaşlar işçikler de böyle hani buz tutmasın diye Hüseyin'e diyorum.
Koş.
Kureyle gelirken sıyır gel diyorum.
Gel buraya. Hüseyin abi gel. Hüseyin abi biraz daha oynasaydık kartopu ya.
Gel lan gel. Vallahi ellerim dondu benim. Hadi.
Hüseyin işçikleri var ya kureyle sıyır gel o süpürgeyi at. Selim kureye süpürgeye getir annem. At bana doğru süpürgeyi oğlum.
Al şu süpürgeye koş.
Hüseyin yukarıya at. İşçikleri kuru gel. Ben süpüreceğim de birinizin gelmesini bekledim.
Ben gitmeyeceğim.
Orada plastik küre atılır.
Biriniz gel. Biriniz gelin dedi, beni çekin ben de süpüreyim dedim al.
Ben çekmeyeceğim.
Ama demir kureye de getirin bak.
Selim gel hadi çıkar.
Sabahla cığır açarız.
Ya sonra ya. Ama bütün dağının kar yığını buraya.
Selim üstünü batırma anadan karla içeriye girdin ya üstün ıslanır oğlum buzlar erir lan.
Gel.
Ha sıyır oğlum sıyır öyle. Gittir Hüseyin aşağı doğru sıvalar patlar lan.
Hadi at, hadi at, atamaz ki.
Orada bırakma kara ha. Ben bir kurudum az önce.
Hadi at, hadi at, atamaz.
Öğlenden sonra yine doldu.
Olmaz ya.
Hüseyin abi atamaz ki.
Şu diptekilerden yansaydı Hüseyin ayağın arkasında lan.
Hüseyin atamaz ki. Hasan Hüseyin atamaz.
Ya yeter ya, dondum ben. Ellerim dondu vallahi.
Seni atarım ki.
Arkadaşlar kar hala yağmaya devam ediyor. Daha az önce de sizin görmüş olduğunuz gibi Hasan Hüseyin geldi. Merdivenlerimizi temizledi, cığırımızı açtı. Hani kuruya falan getir dedim. Sabaha kadar devam ederse hani işikleri kururuk oğlum dedim. O yüzden eline sağlık. O da geçeceğimiz yolları temizledi. Yine bugün akşam ettik arkadaşlar. Akşam oldu görmüş olduğunuz gibi. Umarım severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir videom olmuştur. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Videomu izlerken like atın arkadaşlar. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.